Merhaba sevgili okuyucularım benim. Sizleri seviyorum diyorum. Ben bugün benim haberim e, şiir programı olsun diyorum. Ben eskiden şiir programı yapıyordum. Şiir okumayı çok seviyorum. Sizleri çok seviyorum. O güzel şiirle açalım diyorum. Sensiz kaldım. Cehennem oldu ateş. Yediğim kazıkları unuttum be adam. Artık öyle yoruldum ki çekip gitsem de ateş bu kadar yakar mıydı? Cehennem olsa ne kadar yakardı ki ellerin. Ateş olsa cehennem yakardı yüreğini. Gelseydin be, kurtarsaydın yüreğimi. Ateş de yakardı, cehennem de yakardı. Sen gelmez oldun yüreğinin ateşinde. Evet sevgili dostlarım. Sen gelmez oldun dedik, ateş olsan da cehennem oldun dedik. Bu gönül hasreti çekenlere gelsin, aşk acısı çekenlere gelsin, sevmeyi bilen insanlara gelsin bu güzel şiirler. Devam edelim o güzel şiirlerimize. Yürek yandı mı? Ateş yakardı. Cehennem yandı mı? Sevgi toplardı. Ateş yakmıyor, karamsar bu sevda. Sevginin ateşinde ölümü bekleyen kuşlar gibisin. Belki de ölümü beklediğin gündür. Kavuşmak mıydı? Yalandı işte. Gönül acısı da yalandı. Hasret acısı da yalandı. Ateş Mevlam gibiydi. Hasret sevgiyi bıraktı gönlünde. Bıraktı işte. Evet sevgili gönül dostlarım, sevgiyi bıraktı gönlünde dedik. Evet sevgili gönül dostlarım, şiir okumayı seviyorsanız bana Facebook'ta ulaşabilirsiniz. Sima Akyüz yazıp bana şiirlerinizi yollayabilirsiniz. Bundan sonra haftanın bir günü şiir programı yapacağız. Sizleri seviyorum. Yine devam ediyorum o güzel şiirlerime. Benim dünyam sendin. Sen ateşte olsan yakardın yüreğini. Sen gelmez olsan da kuşlar gibi öterdin. Hey anam gibi yakardın yüreğimi. Sen kuşlar gibi uçardın. Gönlümde uçardın. Ateş sevdayı bırakırdı. Sevgin bırakırdı ateşlerde. Cehennem gibi bırakırdı. Kuş, kuş gibi öterdin be adam. Ötme işte bülbül, yakma yüreğimi be adam. Evet sevgili gönül dostlarım, yakma bülbül dedik. Yakma şu gönlümü dedik adam. Gönlümüz o kadar yakan insanlar oldu ki sayısını unuttuk değil mi? Bazen yediğimiz kazıkların sayısını unuttuk. İnsanlara güvenimiz artık kalmadı bu hayatta. Kime inanacağımızı şaşırdık. Hele şu ülkemizde. Ee, Yaşamla mücadele etmek o kadar zor ki bırak e, artık dostluğu bulmayı. Gerçekten insanlar birbirlerinin gözünü oyuyorlar. Sizleri seviyorum diyorum. Her hafta bundan sonra şiir programı yapacağız. Siz cansınız diyorum. Devam edelim son şiirimize. Belki de hayattı beni seni bana bağlayan, belki de hayat aşkımızı çaresiz bırakan, uzaklarda vural bulursun aşkın yalnızlığını. Ben yalnızdım hep, yüreğin gibi yalnızdım. Ateşlerde bıraktım yüreğinin ateşini. Gelme artık, yüreğim artık o kadar kurudu ki sulamıyor yüreğimi. Gelme artık yüreğime, gelme ateş, gelme yüreğimden bitsin ateş, gelme. Evet sevgili gönül dostlarım, sizleri seviyorum. Hoşça kalın diliyorum. Bay bay.